Rüyada mısır görmek. Rüyada mısır yani darı görmek mal ve kazancı işaret eder. Bazı yorumculara göre mısırın renginin sarı olması nedeniyle rüyada mısır görmek hastalığa veya işlerin bozulmasına işaret eder şeklinde yorumlanmıştır. Yine bazı yorumculara göre rüyada mısır yediğini görmek rızka, işlerinde başarılı olmaya, mal ve menfaate kavuşmaya işaret eder şeklinde yorumlanmıştır. Rüyada mısır koçanı üzerinde görmek bir kese yani torba altını işarettir şeklinde yorumlamıştır bazı yorumcular. Rüyada mısırı pişmiş olarak yani ister kebap olsun ister haşlanmış olsun görmek çiğ görmekten daha hayırlıdır denmiştir. Mısırın tazesini görmek kolaylıkla ele geçecek mala işarettir şeklinde yorumlanır demişlerdir.